Dolduruyor orada. Üçüncü öldürücü yok çünkü.
Gerek yok.
Ya o değil, ben oyunun başında çok şanssız yakalandım ya.
Olsun, bu yolculuğa beraber çıkıyoruz. Çekil elinizi.
Karanlık inşallah bir daha impostor olmaz ya Rabbim, amin.
Döndüğümüzde kızımızla aynı yaşta olabiliyor muyuz?
Evet.
Alır moment.
Bu oyunda gerçekten bug var bu arada gençler, ben size söyleyeyim.
Ya arkadaşlar yapmayın bu hataları, cidden yapmayın.
Ne oldu?
Zeys niye kart çekiyorsun? Kart çekme görevi yok, yapma.
Ah be babacım be!
Yedin. Hadi annem. Hadi.
Nasıl yani?
Arkadaşını sattın.
Zeys hadi bak dalgana kardeşim.
Nasıl yapmadım abi?
Bak dalgana. Oğlum kart çekme görevi yok yok.
Yok yok annem. Hadi. Bak şimdi şu an Diğer katil arkadaşını sattın.
Bye bye.
Abi çok şanssız bir adamım. Çok aşırı şanssız bir adamım.
Turung abi çok güzel gülüyorsun ya.
Şimdi anlatayım başhekimciğim. Common Task adlı görevler masumların genelinde bulunur.
Evet, ya herkeste var ya hiç kimsede yok kanki.
Ufak bir fake attım karta doğru gitti.
Ver baba Zeys'e. Ver baba Zeys'e.
200 IQ.
Ya bir şey diyeyim mi?
Abi çok şanssız değil miyim ya?
Ya ben Ruhuna bir El Fatiha bir tane okurum ben.
Çok üzüldüm.
Aga be.
Üç kulalla okumam bir Fatiha'yı.
Elhamdülillah.
Abi çok sıkıntıdayım. İnan Allah'a.
Ben
Ya Rabbim. Beni katil yarattın ama ya Rabbim öteki katillere de biraz akıl fikir ya Rabbim. Sana kurban olayım ya Rabbim. Kulun kurbanın olayım ya Rabbim. Allah Kur'an hakkı için ya Rabbim. Ne olur ya, ne olur ya, ne olur ya. Çok sıkılıyorum, deliriyorum, darlanıyorum ya. Al işte mevzu karıştı, herkes 100 kişi falan şu anda. Sen bir git, sen çok şey biliyorsun abi. Aha. Ben öldürdüm amına kodumun hekimini. Hekimleri onun ben kestim. Atın beni. Ben veriyorum kendimi. Amına koyarım böyle oyununda, gelmişinin de, geçmişinin de. Delireceğim ya. Ya baba, ikinci imposter Allah Kur'an hakkı için. Ya oyunu oynayın ya izleyin. Baba gırtlağımı keseceğim ya.
Turung abi gül abi. Turung abi sen gül.
Oğlum sen niye zıplıyorsun kart çekmeye ya? Ver ama ver. Ver. Hiç uğraş baba ben. Crewmate olacağım. Imposter olmayacağım ya.
Abi.
Hadi var lan abi.
Öldürdün.
Çok şey biliyordun kardeş. Çok şey biliyordun. Ölmen lazımdı.
Bir aşağı indim. Kaan abi geliyor.
Herkes öldürür mü gerçekten sevdiğini abi?
Amına bile koyar. Devam et.
Easy win.
Abi kafayı